Merhaba sevgili öğrencilerim. 5. sınıf matematik dersi kesirlerde toplama çıkarma işlemleri ile ilgili problemleri birlikte çözmeye çalışalım. Önce durdur kendin çöz sevgili öğrencim. Sonra bak bakalım ben doğru mu yapıyorum yanlış mı yapıyorum. İlk soruyla hemen başlayalım. Bu arada ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Emre bir sürahi sütün 1/6'sını sabah, 5/12'sini öğleyin ve 1/24'ünü de akşam içmiştir. Buna göre Emre sürahideki sütün kaçta kaçını içmiştir diyor bize. Sevgili öğrenciler 1/6'sını sabah içmiş artı 2/15'ini öğlen içmiş artı 1/24'ünü de akşam içmiştir. Bunların toplamıyla o sütün kaçta kaçını içtiğini bulabilirim. Kesirlerde toplama işleminin en önemli kuralı paydaların eşit olması gerekiyor. 6, 12 ve 24'ü 24'te buluşturabilirim. 6'yı 4 ile genişletirim. 12'yi de 2 ile genişletirsem 24 olur. Burası zaten 24. 4 kere 1 4 eder. 4 kere 6 24 eder. 2 kere 2 4 eder. 2 tane 12 24 eder. Eşittir ekledik. 24'te bulunan paydayı aynen yazıyorum. 4, 4, 8, 1 de burada 9. 9 bölü 24'ünü içmiştir diyebiliriz. Bir diğer sorumuz, bir yolcu gemisindeki yolcuların 5'te 1'i bay, 10'da 3'ü bayan ve geri kalanları da çocuktur. Buna göre bu yolcu gemisindeki yolcu çocukların tüm yolcuların kaçta kaçına eşittir diyor. Şimdi sevgili öğrenciler burada 1/5'i baymış ve 3/10'u bayanmış. Ben öncelikle 1/5 ile 3/10'u toplayıp yani bay ve bayanların toplamda bu yolcuların kaçta kaçını oluşturduğunu bilmem gerekiyor. Paydanın eşit olması lazım. 2 kere 1 2, 2 kere 5 10 eder. 2 ile 3'ü topladım. 5, payda da bulunan 10'u da yazdım. 10'da 5'i bay ve bayanlar. Geri kalanları çocuktur. Öğrenci burada çıkartılacak sayı arıyor ya da kesir arıyor. Evladım burada bir bütün var. Bütün paydada 10 olduğu için 10'da 10 olarak düşünülebilir. 10'da 10'un 5 bölü 10'u bay ve bayana aitse çıkartarak geri kalanların çocukları bulabilirim. 10'dan 5 çıkarsa 5 kalır. Payda da bulunan 10'u da aynen yazdım. Bunu seçeneklerde 5'i 5'e böldüm bir kere var. 10'u 5'e böldün 2 kere var. 1 bölü 2 şeklinde de bulabilirsin. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Bir sayının 2'de 1 ile 6'da 1'inin farkı 50'dir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. 1. Bu sayı kaçtır? 2. Bu sayının 5'te 1 ile 10'da 3'ünün toplamı kaçtır diyor bize. Bakalım hemen. Şimdi öncelikle A'dan başlayalım. Bu sayı kaçtır diyor bize. Çocuklar bu sayının 1 bölü 2'si ile 1 bölü 6'sının farkı 50 ise öncelikle bu ikisi arasındaki farkı kesir olarak bulacağım. Çıkartarak tabii ki. Bunu hemen 3 ile genişlettim. 3 kere 1 3 eder. 3 kere 2 6 eder. 3'ten 1 çıkarttım. 2 payda da bulunan 6'yı yazdım.
Yani bu sayının 6'da 2'si 50'ymiş. Tamamını bulmak için ne yaparsın? 50'yi 2'ye bölersin 25 olur. 25 ile de 6'yı çarparsın ve 150'yi bulursun. Sayımızı bulduk 150. A'yı yanıtladık. Geldik diğerine. Bu sayının yani 150'nin 5'te 1'i ile 10'da 3'ünün toplamı kaçtır diyor bize. Hemen yapalım. Çocuklar 150'nin 5'te 1'ini 150'yi 5'e bölerek bulabilirsin. 15'te 5 3 kere var. 0'ı da getirdim 30. Yine bu sayının yani 150'nin 10'da 3'ünün toplamı kaçtır? 10'a bölüp 3 ile çarparak sonuca ulaşacağım. Kolay bir bölme. 150'yi 10'a böldüm 1 0 sildim 15 ve 3 ile de çarparak 45'i buldum. Yani bu sayının 3'te 1'i 30, 10'da 3'ü 45. Bizden bu ikisinin toplamını istiyor. 75 sonucuna ulaşabiliriz. Bir diğer sorumuz Irmak parasının 3'te 1'i ile ayakkabı, 6'da 1 ile şapka alıyor. Buna göre Irmak'ın geriye parasının kaçta kaçı kalmıştır? Şimdi sevgili öğrenciler, burada bu problemlerde geriye ya da kalan gibi bir ifade varsa bizim bu problemin bir yerinde bir çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor öncelikle. Yani şöyle düşün, 3 lirayla ayakkabı aldın, işte 7 lirayla şapka aldın. Öncelikle şapkaya ve ayakkabıya ben toplamda kaç lira verdim ya? Ona bir bakalım mı? 1 bölü 3 ile 1 bölü 6'yı toplayacağım. Paydaların eşit olması gerekiyor. 2 ile hemen bunu genişlettim. 2 kere 1 2, 2 kere 3 6. 2 1 daha 3 eder ve paydada bulunan 6'yı da yazdım. 6'da 3 yani Irmak parasının 6'da 3 ile ayakkabı alıyor, şapka alıyor. Irmak'ın geriye parasının kaçta kaçı kalmıştır? Şuradaki ifadeye de dikkat eder misin lütfen? Kaçta kaçı? Yani sen burada bir 6 gibi 7 gibi bir sayı vermeyeceğim. Bana burada kaçta kaçı diyorsa bir kesir ifadesi cevabı vermen gerekiyor. İşte 3 bölü 8'i gibi, 7 bölü 15'i gibi vesaire vesaire. Peki diyor ki neyle çıkartma işlemi yapacağım ben? Burada bütünden 6'da 3'ü çıkartacağım. Bütün ne? Payda da 6 olduğu için burada bütünümüz 6'da 6. 6'da 3 ile de şapka ayakkabı aldıysa geriye kalan parasını çıkartarak bulurum. 6'dan 3 çıkarsa 3 kalır. Payda da bulunan 6'yı da aynen yerine yazdım. Buradaki sorumuza bakalım. Bir karınca gideceği yolun 4'te 1'ini gidiyor. Eğer 60 metre daha giderse yolun yarısını gitmiş olacaktır. Acaba bu yolun tamamı kaç metredir diyor. Şimdi sevgili öğrenciler 1 bölü 4'ünü gitmiş artı 60 metre daha giderse yolun yarısı. Payda da 4 olduğu için yarımı nasıl gösterirsin? 4'te 2 gibi gösterirsin. Acaba 4'te 1 ile kesir olarak düşün. 4'te 1 ile kaçı toplarsam 4'te 2 eder? Tabii ki 4'te 1'i. Bak. 4'te 1 ile 4'te 1'i topluyorsun 4'te 2 ediyor yani yarısı. 4'te 1 ile 60'ı topluyorsun yine yarısı ediyor. Ben buradan bir kurala ulaşmam gerekiyor. O zaman 1 bölü 4'ü 60 metre olması gerekiyor.
1 bölü 4'ü 60 metre olan sayının tamamı kaçtır? 60'ı burada 4 ile çarparsın. 240 metreyi bulursun. Bu soruya özgü bir de sağlama yapmak istiyorum. Sonuç üzerinden gidilir sağlama sevgili öğrencim. 240 metre. Bakalım doğru olacak mı? Bir kere 240'ın yarısının 120 ettiğini biliyoruz değil mi? Yani oradaki sayıları kullanarak soruda bir tutarlılık sağlamaya çalışalım. 240'ın 4'te birini gidiyor. 4'te biri 60 eder. Eğer 60 metre gitmiş ya. Eğer diyor 60 metre daha giderse yolun yarısını gidecek. Ben 60 ile 60'ı toplarsam 120 eder. 120 metre eder. Evet, 120 gidilen 240 metrelik yolun yarısıdır. Demek ki ben bu sorunun doğruluğunu sağlama yaparak da çıkartabilirim. Ve bir diğer sorumuz, bu bir çiçekçideki çiçeklerin 3'te 1'i gül, 12'de 5'i lale ve geri kalanlar ise karma çiçeklerdir. Geri kalanlarının kaçta kaç olduğunu biliyor musun? Yok, önce onu bir bulalım. Kaçta kaçıymış? Bu çiçekçide 30 tane karma çiçek olduğuna göre gül ve lalelerin sayısını bulalım. Çocuklar biz öncelikle toplam çiçek sayısını bulmamız gerekiyor. Bakın. Şimdi 1 bölü 3'ü gülmüş değil mi? Artı 5 bölü 12'si de laleymiş. Geri kalanlar da karmaymış. Öncelikle gül ve lalelerin toplamı. 4 ile genişlettin. 4 kere 1 4, 4 kere 3 12. 4 5 daha 9 ve payda da bulunan 12'yi yazdım. 12'de 9. Karmaların tamamını bulalım. Payda da 12 olduğu için ben burada 12'de 12 diyorum. 12'de 12'si, 12'de 12'den 9 bölü 12'yi çıkartarak 3 bölü 12'yi buldum. Bunlar da karma. Yani karmaların buradaki kesir cinsinden değerini buldum. Aynı zamanda bu 3 bölü 12 karmalar 30 tane çiçeğe eşitmiş sevgili öğrencilerim. 12'de 3'ü 30 olan sayının tamamını bulmak için 30'u 3'e bölersin. 10, 10 ile de 12'yi çarparsın ve toplamda 120 tane çiçek olduğunu buldum, hesapladım. Soruda benden ne diyor? Gül ve lalelerin sayısını bulunuz. Bulalım. Bizim 120 tane çiçeğimiz var. Bunun 3'te 1'i gülmüş. 12'de 3 4 kere var. 0'da eklersen 40 tane gülü buldun mu? Bulduk. Peki. Bizim 120 tane çiçeğimiz var. Bunların 12'de 5'i laleymiş. 12'ye bölüp 5 ile çarparak da laleyi bulabilirim. 12'de 12 bir kere var. 0'ı getirdim. 10. 10'la da burada 5'i çarptım. Ve 50 tane lalenin olduğunu bulabilirim, hesaplayabilirim. Ve bir diğer sorumuz, Arda bir kitabın önce 5'te birini daha sonra 10'da 3'ünü okuyor. Arda'nın okuyacağı, çok dikkat etmemiz gerekiyor. 190 sayfası kaldığına göre kitap toplam kaç sayfadır? Çocuklar burada işlemi yapıyorsun da sonucu buluyorsun da bu sonucun ne olduğunu bilmezsen problemi çözemezsin. Diğer problemlerde de bu taktiği uygulayabilirsin. Şimdi önce ben burada 1 bölü 5'ini okuyorum.
Sonra 3 bölü 10'unu okuyorum. Okuduklarımın toplamı ne kadar? 2 ile genişlettim. Tabii kaçta kaç olarak bulacağız. 2 kere 1 2, 2 kere 5 10. 3 2 daha 5 eder ve payda da bulunan 10'u da yazdım. Çocuklar iki parçada ben 10'da 5'ini okuyorum. Şimdi burada bir kolaylık yapalım. 5'i 5'e böldüm bir kere var. 10'u 5'e böldüm 2 kere var. Yani 10'da 5 dediğin zaten yarım değil midir? Yani soru şöyle oldu. Arda bunun yarısını okuyor. Yarısı kaçmış? Çocuklar bunun yarısı 190 sayfa. Yani okuyacağı da 190 sayfası varmış. O zaman yarısı 190 sa kitabın toplam sayısını 190 ile 2'yi çarparak bulamaz mıyım? 2 kere 0 0, 2 kere 9 18 elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de elde 3 eder. Burada kitabın tamamını 380 sayfa bulabilirsin. Bir diğer sorumuz, bir çuval pirincin önce 15'te 2'si sonra 5'te 3'ü satılmıştır. Geriye 20 kilogram pirinç kaldığına göre başlangıçta çuvalda kaç kilogram pirinç olduğunu bulunuz diyor bize. Şimdi çocuklar bize satılanı kesir olarak vermiş ama geriye kalanı sayı olarak vermiş. Biz önce burada geriye bu çuvalda kaçta kaç pirinç kalmıştır onu hesaplamamız gerekiyor. Dikkat et lütfen. 2 bölü 15 satılmış önce, sonra 3 bölü 5'e satılmış. Acaba kaçta kaçı satılmış hemen bulalım mı? 3 ile genişlettim. 3 kere 3 9, 3 kere 5 15 etti. 9 2 daha 11. Payda da bulunan 15'i de yazdım. 15'te 11'i satılmış. Adam tutuyor 20'yi 11'e bölüyor, 15'te çarpıyor, 20'yi 15'e bölüyor, 11'e çarpıyor. Hayır. Hayır sevgili öğrencim. Sen burada satılanı buldun. Sen önce bir geriye kalanı bir hesapla bakalım. Geriye kalanı hesaplamadan yapamazsın. Payda da 15 olduğu için tamamını 15'te 15 dersem bunun 11 bölü 15'i satılmışsa geriye 4 bölü 15'i kalmaz mı? İşte senin bu 4 bölü 15'i 20'ye eşitlemen gerekiyor. Yani bu çuvalın 15'te 4'ü kalmıştır. Bu da 20'ye eşittir. Birazcık soruyu konuşturman gerekiyor. 15'te 4'ü 20 olan sayının tamamını bulalım hemen. 20'yi burada 4'e bölüp 5'le çarpman gerekiyor. 20'yi 4'e böldüm 5 kere var. 5'le de 15'i çarparsam 75 başlangıçtaki çuvalın kilogramını bana verir. Ve bir diğer sorumuz, Hakan bir sayının 3'te 1'i ile 9'da 4'ünü topladım ve 35 buldum diyor. Buna göre Hakan'ın söylediği sayı kaçtır? Öncelikle kesir toplaması yapmamız gerekiyor burada. Bunun 1 bölü 3 ile 4 bölü 9'unu toplamış ya. Bu toplam acaba kaçta kaçtır onu bulalım. 3 ile genişlettim. 3 kere 1 3, 3 kere 3 9 eder. 4 3 daha 7 ve payda da bulunan 9'u da aynen yerine yazdım. İşte bu sayının 9'da 7'si 35'e eşittir sevgili öğrencim. Burada sayının tamamını bulacaksın. Tamamını. Bazıları burada işte hocam 9'a bölüyor, 7 ile çarpıyor. Bak unutma. Burada bana 9'da 7 bir parçayı vermiş. Bak sana bir iki teknik göstereyim burada.
9'da 7'de bana bir parça vermiş. Senden burada bütünü istiyor. 1. Sen burada 35'i diyelim 9'a böldün. 4 kere yok, 3 kere var. 3 kere 9 27. Bu tarz sorularda bölme işlemi yaptıktan sonra şurada bir kalan varsa bir kere baştan yanlış yaptın. Hadi o kalanı fark etmedin diyelim. 35'i hocam 9'a böldüm, 7 ile çarpacağım. 3 ile 7'yi çarptın, kaç buldun? 21. Yani bu sayının belirli bir kısmı parçası 35 ise bu sayının tamamının 35'ten büyük olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Burada sen 21 bulmuşsun. 35'ten küçük bir sayı bulmuşsun. Bu bilgiyle bile sonuca ulaşabilirsin. Hangisiyle çarpıp hangisiyle bölmen gerektiğini bulabilirsin. 35'i 7'ye bölüp 5 kere var. Bunu da 9'da çarpmam gerekiyor. 45. İnanmayan sağlama yapabilir mi? Sayımız 45. Sayımızın 3'te 1'i 15 eder. Sayımız 45. 9'da 4'ü 9'a böldüm 5. 5 ile de 4'ü çarptım, o da 20 eder. Bu sayının 3'te 1'i 15. 9'da 4'ü 20. Eğer ben bu ikisini topladığımda bana 35 sayısını veriyorsa evet, ben doğru yaptım bu sonucu. 20 ile de 15'in toplamı zaten 35 eder. Ve bir diğer sorumuz. 6'da 1'i su ile dolu olan bir depoya 240 litre su konulunca deponun yarısı dolmuş oluyor. Buna göre bu deponun tamamı kaç litre su alır diyor. Ben bir depo çizmek istiyorum. Bu depoyu önce 3 eşit parçaya bölmeye çalıştım. Oldu mu? Kareli defterim olsaydı daha düzgün yapabilirdim. Ve onu da ortadan ikiye böldüm sevgili öğrencim. Evet, yapmaya çalıştım sanki. 6'da biri suymuş. 6'da biri suyu doldurduk. Diyor ki bu depoya 240 litre su konulunca deponun yarısı dolmuş oluyor. Çocuklar, sen bu deponun yarısını doldurmak istiyorsan şu iki parçayı doldurman gerekmiyor mu? 240 eklersen deponun yarısı doluyor. İki parçayı da boyarsan onda da yarısı doluyor. İki parça dediğin 2 bölü 6 değil mi? O zaman şu bilgiye ulaşalım lütfen. Bu deponun 6'da 2'si 240'mış. Tamamını istiyor. 240'ı 2'ye böldün. Yarısı 120 eder. Bir parçayı buldun sevgili öğrencim, 120. Senden buradaki deponun tamamını istiyor. Bu deponun tamamında o 120'lik parçalardan tam 6 tane yok mu? 120 ile de 6'yı çarpıp deponun tamamını 720 litre olarak bulabilirsin. Ve bir diğer sorumuz, bir bisikletli gideceği yolun 28 kilometresini gitmiş ve geriye yolun 7'de 3'ü kalmıştır. Buna göre yolun tamamı kaç kilometredir? Adam tutuyor tutuyor burada. 28'i 3'e bölüyor, 7 ile çarpıyor. Hayır. Ya da 28'i 7'ye bölüyor, 3 ile çarpıyor. Yanlış sevgili öğrencim. 28 kilometresini gitmiş. Şimdi bak, gidileni sana vermiş.
Ama senden kesir olarak kalanı vermiş. Sen önce geriye yolun 7'de 3'ü kalmışsa kaçta kaçını gitmişim? Bunu nasıl bulabilirim? Payda da 7 olduğu için bütünüme 7'de 7 dersem bunun 7'de 3'ünü gitmişse, pardon 7'de 3'ü kalmışsa çıkartarak bu yolun 7'de 4'ünün gidildiğini bulamaz mıyım? İşte 7'de 4'ü 28'miş sevgili öğrencim. Şimdi tamamını bulacağız. 7'de 4 kesir çeşitlerinden yararlan sevgili öğrencim. Yoksa hangisine böleyim hangisine çarpayım karıştırırsın. Adam tutuyor 28'i 7'ye bölüyor. 4 4 ile de 4'ü çarpıyor, 16'yı buluyor. Ya iyi de yolun belirli bir kısmı 28 iken yolun tamamının 16 olma ihtimali var mı sevgili öğrencim? Hayır tabii ki. Buradan bile hangisine bölüp hangisine çarpacağını bulabilirsin. 7'de 4'ü 28 olan sayının tamamını bulmak için 28'i 4'e bölerim 7. 7 ile de 7'yi çarpar ve 49'u bulabilirim. Ve bir diğer sorumuz dikkat edilmesi gerekiyor. Aynı zamanda bir orantı, oran işi de var sevgili öğrenciler. Ona da bakalım hemen. Bir otomobil 100 kilometrelik yolda 6 litre benzin tüketmektedir. Bu bir bilgi sevgili öğrencim. Bu bir kenarda kalsın önce bu bilgi. Bunu en son kullanacağım. Bu otomobil gideceği yolun 5'te 1'ini gitmiştir. 200 kilometre daha giderse yolun 5'te 3'ünü gitmiş oluyor. Buna göre otomobil yolun tamamını gittiğinde toplam kaç litre benzin tüketeceğini bulunuz. Kaliteli bir soru. Sevgili öğrenciler 1 bölü 5'ini gitmiştir değil mi? Diyor ki bana 200 kilometre daha yol giderse ben o 5'te 1 ile 200 kilometreyi toplayınca yolun 5'te 3'ünü gitmiş olacak. Peki bunu ben kesir olarak düşüneyim. 5'te 1'in üzerine kaç eklersem 5'te 3 olur? Öğretmenim 5'te 2 eklersek. 5'te 2 eklersen tabii ki. Yani 5'te 1'ine gidiyor, 200 eklersen 5'te 3 oluyor. 5'te 1, 5'te 2 eklersen 5'te 3 oluyor. O zaman sevgili öğrencim bu yolun 2 bölü 5'inin 200 kilometre olduğu bilgisine ulaşmayayım mı? 5'te 2'si 200 olan sayının tamamı kaçtır? Zihinden yapabilirsin çoğunu. 200'ü 2'ye böldün yarısı 100. 100 ile de 5'i çarptın ve yolun tamamını buldun 500 kilometre. Şimdi bu kilometreyi benzin hesabına çevirmem gerekiyor. O da ilk cümlede var. Bir otomobil 100 kilometre yolda 6 litre benzin tüketmektedir. Yani 100 kilometre mi gitti? 6 litre gitti. Bir 100 kilometre daha mı gitti? 6 litre daha gitti. Bir 100 kilometre daha mı gitti? Bir 6 litre daha gitti. O zaman yolun tamamı 500 ise ben bu 500'ün içinde kaç tane 100 kilometre var ona bakayım. 5 tane var. 5 tane varsa 5 kere 6 litrelik benzini gider sevgili öğrencim. Olur sana 30 litre. Sevgili öğrenciler dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Bununla ilgili, bu konuyla ilgili bir ders videosu daha hazırlayacağım 5. sınıflarla ilgili. Onu da izlemenizi tavsiye ederim.